Merhaba öğretmenim.
Merhaba.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba.
Öğretmenim test kaçta?
Test.
Keşke
Buldum.
Öğretmenim bana
Öğretmenim birinci soruyu ben yapabilir miyim?
Test 5'te 5'ten sonra 9.
İlk ben. Mi?
Göktuğ'dan
soru, 10. sorudayız. İsim yazalım, ben buraya yazayım da önce Göktuğ söyledi. O sıradan dedim, devam edelim.
Mina.
Öğretmenim ben de yapabilir miyim?
Göktuğ, Mina.
Göktuğ'dan sonra Mina.
Öğretmenim not almadınız mı gel bir önceki derste?
Yok, o bitti zaten. Bittiydi liste.
Hı, tamam ben de Ecrin de.
Nurullah, Ecrin, Emir,
Ecrin de Ecrin de.
Hocam ben de. Öğretmenim ben de yapayım.
Muzaffer. Başka var mı?
Öğretmenim soru kaçı yapacağız şimdi?
Evet. 10. sorudan devam edeceğiz. Şimdi açacağım soruyu.
Tamam öğretmenim.
Evet, bu arada bir 30-40 saniye daha bekleyeceğim. Bu arada soru çözmek bir bekleyelim biraz daha arkadaşlarınız gelsin onun için.
Neden? Tamam doğru öğretmenim.
Başka soru çözmek isteyen kim?
Öğretmenim Reyhan.
Reyhan. Tamam. Başka?
Tekrar Mina.
Ben cevap buldum bile öğretmenim. Baya kolay soruymuş.
Tamam.
Tekrar Mina.
Tekrar değil de bir mümkün olduğu kadar farklı kişiler söylerse daha iyi olur.
Öğretmenim Kerem neden bizim gibi kendi işlerine söz almıyor?
Okan
Hep susuyor.
ya o gerek duymuyor bazı arkadaşlarımız, tamam mı? Okan sen niye söz almıyorsun? İpek, siz niye söylemiyorsunuz?
Hocam ben de.
İpek ses açıyor ama İpek de önce derslere katılırsa sadece susuyor.
Evet. İpek sen niye söz istemiyorsun?
Başka bir şey yapmıyor ki.
Hocam ben de.
Tamam, yazdım senin ismini. İpek sen niye söz istemiyorsun?
Ben bir önceki derslerde yaptım diye olmaz sanıyorum öğretmenim.
İlker. Tamam. İlker sen niye söz istemiyorsun?
Tamam soru yaptıktan sonra bir daha söz işler mesela en sona yazar yani.
Ya tabii istersin yani, söz isteyeceksin.
Ben <laughs> öyle yapıyorum.
Tamam.
He, tamam hocam.
Ben iki soru yapıyorlar ondan sonra diyorum.
Tamam hocam.
Evet.
Hocam.
Tamam.
Beni de yazar mısınız listeye?
Yazdım. Evet, şimdi tamam Göktuğ soru çözmeye başlayalım.
Acaba hepimize sıra yetecek mi? Aslında merak ettiğim o. Bir ay içindeki gelir ve giderlerin gösterildiği çizelgeye verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? A. Aylık gelir, B. Aylık gider, C. Aylık bütçe, D. Yıllık bütçe. C. Aylık bütçe öğretmenim.
Aylık bütçe. Mina, diğer soruya bakalım.
Öğretmenim ben de yapabilir miyim İzgi?
Tamam, yazdım.
Öğretmenim beni en son yine koyar mısınız ya?
Şuraya ayrıca yazacağım. İzgiden sonra söz istemeyen olursa sen devam edersin. Yani farklı birisi yazmazsa, tamam mı?
<laughs> Tamamdır öğretmenim.
Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? 1. Olmadığı zaman yaşamımızı sürdüremediğimiz durumlar temel ihtiyaçlarımızdır. Doğru. 2. Ailenin gelir ve giderini gösteren çizelgeye aile bütçesi denir. Doğru. Bilinçli bir tüketici haklarını bilmez. Yanlış. Ekmeğin ham maddesi buğdaydır. Doğru. A şıkkı öğretmenim.
1, 2 ve 4 diyorsun.
Öğretmenim Göktuğ'dan sonra bir daha yapabilir miyim Mina?
Tamam, yazdım buraya. Nurullah, diğer soruya bakalım.
Tamam öğretmenim. Aşağıdakilerden hangisi tüketici haklarından değildir? Garanti belgesi istemek, bozuk eşyayı
İade.
iade etmek, alınan eşyanın
Sağlamlığını denemek.
sağlamlığını denemek, fatura istemeyerek ürünü daha ucuz almak.
İzgi,
Öğretmenim de.
fatura istemeyerek ürünü daha ucuza almak tüketici haklarından değildir demişsin. Yalnız İzgi de orada kendisi bir cevap verdi C şıkkı diye. İzgi niye C şıkkı dedin? İzgi
Sağlamlığını deneyebilir.
kandırmak için yapmış. Yalnız burada şimdi fatura istemeyerek ürünü daha ucuza almak, bu da doğru bir davranış değildir. Çünkü aldığımız, eğer biz ürünün faturasını istemezsek bu firma ya da nereden aldıysak onlar onun vergisini devlete ödemezler. Ödemediği için de devlet bütçesi zarar eder. Yani hazineye para gitmez. Hazineye para gitmediği zaman da devletin yapması gereken hizmetlerde aksamalar meydana gelebilir. Bundan dolayı D şıkkı diyemeyiz. Nurullah. Garanti belgesi istemek, bu da istenir değil mi? Çünkü ürün bozulduğu zaman ne yapacaksın? Tamire göndereceksin. Bozuk eşyayı iade etmek.
Öğretmenim değildir diyor ama.
Tamam. Değildir, bulacağız zaten biz de. Bu tüketici haklarındandır bu. Olmayanı bulacağız. Fatura isteyeceksin çünkü. İstemeyerek diyor. Ürün daha ucuz almak haklarından değildir. Bakalım cevap neymiş? Alınan eşyanın sağlamlığını denemek.
Evet. Devam edelim. Nurullah'ın dediği doğru. Evet. Şimdi diğer soruya bakalım bir. Yani aslında fatura istemeyerek ürünü daha ucuz almak yanlış. Değildir dediği için de D şıkkı. 13. soru Ecrin. Ecrin yazmışız burada. Evet.
Evet öğretmenim geldim. Kaçıncı öğretmenim neresi?
13.
Hayır hayır. Test olarak kaç? Ben de 5.
Test.
ünite değerlendirme mi?
Evet.
6. mı?
Yok. 5. test 5.
Ha 5 tamam. Aşağıdakilerden hangisi bilinçli bir tüketicinin yapacağı davranış değildir? A. Aldığı ürünün kalitesini kontrol etmek bilinçli tüketicinin yapacağı davranıştır. Harcamaları bütçesine göre yapmak. Evet bu da. Her istediğini almak. Hayır. Aldığı ürünün üretim ve son kullanma tarihini kontrol etmek. C şıkkı öğretmenim, her istediğini almak.
D şıkkı. Diğer soru Emir, Muzaffer ve Reyhan sırada. Önce Emir.
Öğretmenim, bana sıra ne zaman gelir?
Az kaldı.
Oyuncağı almak için yeterli parası olmayan Emin aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Para biriktirmelidir. Topu ailesine zorla aldırtmalıdır. Topu alacağı defterin parasıyla almalıdır. Arkadaşlarından borç para istemelidir. Öğretmenim, A şıkkı parayı kendisi para biriktirmeli yani.
Evet. Bunu diyoruz cevap değil mi? B şıkkı. Emir bir cevapla Muzaffer.
Ailenden topu zorla almak hiç hoş bir şey değil.
2.
Öğretmenim ben önce aşağıda yukarıdaki özelliklerden verilen tüketici nasıl adlandırılır? İhtiyaçları ayırt eder. Evet öğretmenim, ayırt eder. Temel ihtiyaçlarına öncelik tanır. Evet. Haklarını gerektiğinde kullanır. Evet.
Bu tüketiciye nasıl diyoruz biz? Nasıl bir tüketici diyoruz biz buna?
Akıllı, çalışkan.
Bilinçli tüketici.
Evet, bilinçli tüketici diyoruz. Akıllı, çalışkan tüketici demiyoruz. Çünkü öyle bir şey yok.
Evet, birinci tüketici olduğunu biliyorum zaten.
Evet, devam. Tamam.
Savurgan tüketici.
Reyhan, Okan ve Ebulfaz sırada Reyhan.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi ihtiyaç değildir? İnsanların yaşamlarını sürdürebilmeleri için gerekli olan her şeye ihtiyaç denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ihtiyaç değildir? A. Barınmak. B. Beslenmek. C. Giyinmek. D. Sağlık için spor yapmak. Öğretmenim D. Sağlık için spor yapmak.
Evet, devam edelim. Okan.
Evet hocam. Karşılanmadığımız zaman yaşamımızı sürdürmemize engel olmayan ama gerçekleşmesini arzuladığımız şeylere ne denir? İstek.
Öğretmenim siyah yerden başlaması gerekmiyor muydu?
Tamam, istek.
İstek hocam.
Yani oradan başlasa daha iyi olurdu.
Nesi ya? Hocam ben önceden soruyu okudum.
Tamam, okuduysan zaten soruyu.
Yani soruyu okudum derken yukarıya okuyunca aşağıya da bir baktım yani. Evet hocam.
Tamam. Diğer soru 5. Ebulfaz.
Aşağıdaki hangisi doğal kaynaklardan biri değildir? Para, maden, su, toprak. Maden, doğal. Para. Para doğal mı ya?
Para doğal mı insan? Onu robotlar yapıyor yani doğal olmuyor.
He, mantıklı, evet, para.
Yere hocam. Doğru.
Toprak Allah'tan, su Allah'tan,
Toprak doğal kaynaktır. Su doğal kaynaktır.
Su
madenler
Maden doğal.
doğal.
Para
Allah'tan.
Maden de doğal.
Evet.
Hocam.
Para insanlar yapıyor.
Ay para.
Evet, diğer soruya geçelim.
Üçüncü cevap. Hocam, üçüncü sorunun cevabı ne?
5C.
Üçüncü sorunun.
Evet, 6. soru İzgi senin.
Evet öğretmenim.
B şıkkı.
Tüm insanlığın sonu gelmeyecek derecede istekleri vardır. Bu yüzden isteklerimizi aile bütçemize göre ayarlamalıyız. Aşağıdakilerden hangisi bütçe yaparken ele alınması gerekenlerden değildir? Gelir, gider, tasarruf, miras. Hangisi bütçe yaparken öğretmenim gelir olmalı, gider de olmalı. Miras değil.
Zaten değildir diyor. Miras değildir. Bu arada İpek, Kerem söz almak isterseniz soru çözebilirsiniz.
Evet. Öğretmenim ben bir daha yapabilir miyim? 3 defa yapmıştım.
Evet, 7. soru.
Öğretmenim ben bir daha yapabilir miyim?
Tamam, yapabilirsin. Önce yalnız şey var. Söz isteyen olmadığına göre Göktuğ, sonra Mina, sonra İzgi diyelim.
Güzel. Bu soruyu ben, 7. soruyu ben yapıyorum değil mi öğretmenim?
Evet.
Sonra Emir öğretmenim.
Hocam.
İzgi, Emir. Emir'den sonra kim dedi?
Hocam.
Ebulfaz mı dedi?
Ben, evet hocam.
Mina senin var zaten şeyden sonra, Göktuğ'dan sonra.
Öğretmenim bir iki dakika bekleyebilir misiniz? Hemen geleceğim.
O zaman şey yapalım. Mina çözsün soruyu.
Göktuğ 4. Sırada kaldı.
Göktuğ.
8. soruyu ben yapayım öğretmenim.
Öğretmenim bu ders
Bu soruyu bir Mina yapsın.
Tamam. Mina 7. soruyu yapalım.
Emir'den sonra ben demiştim.
Emir'den sonra sen mi demiştin? Tamam.
Muzaffer dedi öğretmenim.
Muzaffer. Tamam. Evet, Mina tamam.
Sonra Mina, sonra İzgi.
Mina 7. soruyu yapalım.
Tamam öğretmenim. Bir dergide yukarıdaki metni okuyan Ali Bey aşağıdakilerden hangi davranışı yaparsa bütçesini ve ülke ekonomisini korumuş olmaz. Bir ülkede belli bir dönemde üretilen mal ve hizmetlerin parasal karşılığının o ülkede yaşayan tüm bireylere bölünmesiyle oluşan para miktarına kişi başına düşen milli gelir denir. A. Bütçesine uygun alışveriş yapmak ve daha çok yerli malı ürün kullanmak. B. Tarihi ve turistlik yerleri koruyup ülkeye döviz girmesini sağlamak. C. İhtiyaçlarını daha çok ithal ve marka ürünlerden temin etmek. D. Aldığı ürünlerde daha çok geri kazanımdan üretilen ürünleri tercih etmek. C şıkkı öğretmenim. C şıkkı.
Olamaz diyor. Evet, C şıkkı diyor.
Öğretmenim bir dakika soruyu ben çözebilir miyim?
Tamam. 8 Göktuğ.
Bu cümledeki yargıyı savunan bir kişi aşağıdakilerden hangisini yapar? Alışveriş yaparken aynı kalitedeki ürünün daha uygun fiyatlı olanını tercih etmeliyiz. A. Televizyonda en çok reklam yapılan ürünleri alır. B. Aynı kalitede ürünü birkaç yerden fiyat sormadan almaz. C. Daha çok açıkta satılan yiyeceklerden alır. D. Satış yerlerine en modern yerleri seçer. Bakalım. B şıkkını yapar.
B şıkkı. Evet, onu yapması gerekiyor. Çünkü burada ne diyor? Aynı kalitedeki ürünü daha uygun fiyatta olanını tercih etmeliyiz diyor.
Yani daha aynı kalitedeki ürünü daha ucuza bulabilir.
Evet. Çünkü aynı marka ürün, yani aynı ürün, hiçbir fark yok. Biri daha ucuz satabiliyor.
Öğretmenim, benim ismimi yazar mısınız? Benim ismimi yazar mısınız?
Yazdık zaten. Şimdi sende sıra İzgi.
Bundan sonra, bundan sonra.
9, 10, 11.
Mina istiyor.
Tamam. İzgi soruyu çöz.
Yukarıdaki ülkemizde yaşayan 4 kişilik bir ailenin bütçesi gösterilmiştir. Grafiğe göre bu aile hangi tür harcama yapmamıştır? Öğretmenim, hangi tür?
Şıklara bakarak gideceğiz bunu.
Öğretmenim sağlık yapmış. Barınma bakıyorum. Yok öğretmenim, barınma yapmamışlar. Sosyal istekler.
Bakıyorum. O da yapılmamış öğretmenim. Beslenme, gıda, evet gıda yapılmış. Öğretmenim sosyal istekler tekrar bakacağım barınmaya. Kira, he. Tamam, barınma yapılmış kirada. O zaman sosyal etkinlikler gidiyor oluyor.
Bundan cevap C şıkkı olur.
Evet. Öğretmenim beni tekrar yazar mısınız?
9, 10 ve 11. soruları buna göre yapacaksak bunu yine geçenki gibi yana yazacak mısınız?
Öğretmenim.
Geri bakarız soruya, tamam mı? Ya da kitabınızdan bakarsınız.
Öğretmenim ben tekrar yapabilir miyim?
Tamam.
Yazar mısınız?
Emir,
Beni de yazar mısınız öğretmenim? De süremiz de yetmeyecek. Ondan dolayı hiç yazmayın.
soruya bakalım. Yani soru sayısı zaten bu test bitince ara vereceğim.
Öğretmenim.
Bitireceğiz dersimizi.
Hocam şey şu 10 ya da 10
Evet, Emir.
Görüşürüz öğretmenim.
Tamam. Emir, bu soruyu yapalım.
11 ben
İzgi'yi yazmıştık. Göktuğ'u yazmıştık. Ebulfaz, daha sonra soru varsa senin ismini yazıyorum ben buraya.
Bu ailenin aylık gelir toplamı kaç TL'dir yazıyor öğretmenim.
Evet Emir. Bakalım gelir toplamına bakalım.
Gelir toplamı.
Grafiğe bakarsak şunları tek tek yazmamız lazım Emir. Faturalar için 300 lira harcamışlar. Kira için 800 lira. Bunları toplayacağız. Sağlık için 200 lira harcanmış. Eğitim için 500 lira harcanmış. Ulaşım 300 lira. Tasarruf 100 lira tasarruf yapmışlar. Gıda için 500 lira harcamışlar. Giyim için de 300 lira harcamışlar. Bunları toplamamız gerekir değil mi?
Evet öğretmenim.
Toplayalım.
Toplayalım.
Emir, kolay toplanacak sayıları belirleyelim. Mesela 300, 300, 300. Bu 900 yapar değil mi? Yazdık.
Evet.
100 eklersek buna 1000.
<laughs> 100 TL daha koy 1000.
100'ü de ekledik. Şu 500 ile 500 toplarsak 1000 yapar değil mi? Bunu da yazdık. Bir de geriye ne kaldı?
Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim bir şey isteyeceğim.
8. Toplam ne olur?
Şu 7 ve 8'i gösterir misiniz?
Acele etme be. Yani cevap 2800 olur değil mi o zaman Emir? Bunları toplarsak.
Evet.
Bir bakalım. Evet, cevap 2000 yok ki burada.
O zaman 2700.
Biz yanlış mı topladık ya? Bakalım cevap neymiş ya, bir açalım ya.
2700.
800 bir tane
2700, 2700.
3000 demiş.
ayrı
Nasıl 3000 ya?
bin.
Bir bakalım hesap hatası mı yaptık biz ya? Ha şu bir saniye, şurada 200'ü eklemedik ya.
Öğretmenim tarım
Şurada bak. Sağlık gideri var.
He 3000 öğretmenim.
Bunu almamışız bak.
Deseniz ben onu eklediğini zannediyorum ya.
3000 olur. Bunu eklememişiz. 200. 3000.
3000.
Evet, 11. soruyu çözelim. Sonra Ecrin'in dediğini yapalım. 11'i Muzaffer sen çözüyorsun.
Öğretmen bana kaç kişi kaldı Mina?
Son soru zaten.
Yine zaten kaç soru kaldı bilmiyorum.
Son hocam.
11 son soruymuş bu zaten ya. Son soru herhalde değil mi? Son soru evet.
Hocam ben alacağım.
Yani Muzaffer çözüyor bu soruyu, tamamlıyoruz dersi.
Oley son.
<gasps> Tamam.
Tamam. Muzaffer.
Bu ailenin çocukları 500 TL'lik iki bisiklet istemektedir. Bunu alabilmesi için ailenin ne yapması uygun olmaz? Fatura giderlerinden tasarruf etmeye çalışmak. Evet, yapabilir. Giyim giderlerinden tasarruf ederek para arttırmak olabilir. Gelecek ayda gelirimizin parasıyla almak. Bir dakika.
Hangisi olamaz? Bence bu.
Öğretmenim C gibi.
Yani gelecek ayda gelirimizin parasıyla almak.
Evet.
Bu pek
Bence de.
Bence
uygun olmayan bir davranış değil mi? Çünkü diğer giderleri neyle karşılayacağız bu sefer?
Evet, olmuyor.
Orada o sorun var.
Yani.
yani evet öğretmenim.
Evet, cevap C şıkkı. Şimdi
7 ve 8.
7 ve 8'e bakalım. Bu arada dersi burada tamamlıyoruz. Tamam mı? Bugün bu son dersimizde.
Görüşürüz öğretmenim.
Yapabilirsiniz.
Herkese görüşürüz.
Görüşürüz öğretmenim.
İyi
Pazartesi
7 miydi?
günler.
günü görüşürüz.
Görüşürüz.
Öğretmenim.
Yarın ders var mı?
Yarın yok.
Neden?
Oley.
Ha.
Ecrin 7. soru C şıkkı. 8 mi lazım bir de? 8'de B şıkkı.
Tamam öğretmenim. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.